Sevgili öğrencilerim merhaba. Biliyorsunuz size online bir test vermiştim. Şimdi onların çözümlerini yapacağım. Testin sonuçlarına da baktım. Genel olarak çok iyi. İlla ki bir iki yanlışlarınız böyle ufak tefek olmuştur. Şimdi onları görmek adına hem de bir tekrar yapmak amacıyla dikkatli dinlerseniz çok sevinirim. Sorularımıza başlayalım. Okyar Bey evindeki bilgisayarın şifresini kızına yukarıdaki gibi yazarak mesaj atmış. Buna göre şifrenin doğru yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar biliyorsunuz ki bölüklerimizi ayırıyorduk, tek tek basamaklarımızı yazıyorduk. Ben size onu hazırladım. Bir tekrar yapalım. En sağdan başladığımızda birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, sonra binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı. Milyonlar bölüğümüze geçtiğimizde de milyonlar basamağı, on milyonlar basamağı ve yüz milyonlar basamağı diye devam etmektedir. Şimdi okuyalım sorumuzu. 8 tane 100 milyonluk. O zaman 100 milyonlar basamağında 8 olacak. Diyor ki 3 tane milyonluk. Bakın 10 milyonluktan bahsetmiyor. Demek ki yok. O yüzden oraya ne yazıyoruz? 0. Milyonlar basamağımızda 3. 2 tane 100 binlik dediği için 100 binler basamağımızda 3. 5 tane 10 binlik dediği için 10 binler basamağımızda 5. 3 tane binlik dediği için 3. 7 tane yüzlük dediği için yine yüzler basamağımızda 7. 3 tane onluk 3 ve 1 tane birlik 1. O zaman cevaplarımıza baktığımızda seçeneğimiz C olarak bulunuyor arkadaşlar. Devam edelim. Yukarıdaki şekil örüntüsünün dördüncü adımındaki toplam kaç tane yıldız vardır? Şimdi yazıyorum tek tek. Birinci adımında bir yıldızımız. İkinci adımında 3 yıldızımız. Üçüncü adımımızda 1, 2, 3, 4, 5 yıldızımız. Geldim dördüncü adıma. Gördüğünüz gibi hep arkadaşlar 2, 2 artıp gidiyor. O zaman 2 arttırdım. Cevabımız 7 olarak bulundu. Devam edelim. Yukarıdaki şekil örüntüsünün dördüncü adımında toplam kaç tane kare vardır? Birinci adımımızda 1. İkinci adımımızda kaç üçgenimiz var? 1, 2, 3, 4. Üçüncü adımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakalım gördüğünüz gibi 3, 3 artmış. O zaman dördüncü adımımda 3 eklediğimde ne olacaktır? 10. Yani cevabımız C seçeneği olarak bulunacaktır. Devam edelim. Özlem bahçesindeki tavuklardan her gün 5 yumurta topluyor. Sepetinde 2 yumurta varmış. Bir haftanın sonunda kaç yumurta olur? Bir haftamız 7 günde. Her gün 5 yumurta toplamaktaysa 7 çarpı 5'ten 35 yumurtam olacak. Başlangıçta 2 tane de yumurtam vardı. Topladım. 37 yumurtam oldu arkadaşlar.
Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Böyle sorularda ilk başta basamaklarına bakıyorduk. Aynı sayıda mı? Gördüğünüz gibi 7 basamak, 7 basamak aynı sayıda. En baştan başlıyorum. 3 var, 3 var. Bir şey yapamam. 8 var, 8 var. 0 var, 6 var. 6 sıfırdan büyüktür. O zaman bu direkt doğrudur arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Belki bir sayı söylüyor. 2 milyon 686 bin 350. 2 milyon dediğimiz için bir kere şurada bir ikiliğimiz olacak. A ve B seçeneklerimiz direkt gidiyor. 686 bin, 686 bin 350, 350. O zaman cevabımız C seçeneğimiz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi aşağıda verilen sayılarda kutu içine alınmış rakamların basamak değerleri yanlarında gösterilmiş. Hangisi yanlış gösterilmiştir diyor. Bakıyorum. Birler, onlar, yüzler, 600 doğru. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, 600 bin doğru. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar yani 6 milyon doğru. Birler, onlar, yüzler ve binler 6 bin yazması gerekirken 60 bin yazmış. Cevabımız yanlış olmuş. Yukarıdaki abaküs Ankara ilinin 2016 yılının sonunda tahmin edilen insan nüfusunu gösteriyor. Ankara'nın 2016 yılında tahmin edilen insan nüfusu hangisidir? İlk bir abaküsüme bakıyorum. Kaç basamağım var? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O zaman C ve D direkt gitti arkadaşlar. 5 tane, 5 tane, 1 tane, 1 tane, 5 tane, 5 tane, 8, 8. Bakıyorum. Hiç yok. O zaman burada 0 olması gerekiyor. Yani cevabımız B seçeneği olacak. Yukarıdaki örüntü her bir adımda şeklin uçlarına yeni kareler eklenerek ilerliyor. 5. adımda kaç tane kare vardır? Birinci adımımı yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İkinci adımıma geldim. 2, 4, 6, 8, 10. Üçüncü adımıma geldim. 3, 6, 9, 12, 15. O zaman gördüğünüz gibi beşer beşer artmaktadır. Yine 5 arttırıyorum. 20. Geldim 5. adımıma, bize 5'i soruyor. 5 ekledim. 25. Cevabımız B seçeneği. Havva öğretmen Demirhan'dan tahtaya yazdığı rakamlarla 6 basamaklı en küçük sayıyı oluşturmasını istiyor. Hangisi doğru cevabı vermiştir diyor. Şimdi en küçük sayımız 0 ama 0 başta olamaz arkadaşlar. O yüzden A ve B seçeneğimiz değil. 0'dan sonra en küçük sayımız 1'dir.
Baktığımda pardon, 1'i kullandım. Birden sonra ne gelmek zorunda artık? 0'ı yazabilirim. 0'ı da yazdım. Sonra en küçük rakamım hangisi? 2. Sonra 3. Sonra da ne gelecek arkadaşlar? 3, 5, 8. Yani cevabımız D seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Yukarıdaki sayının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Böyle sorularda biz ne yapıyorduk? Bölüklerimizi bir ayırıyorduk. Gördüğünüz gibi birler bölüğümüz, binler bölüğümüz, milyonlar bölüğümüz. Yani 530 milyonumuz olacak. Sonra 204 binimiz, sonra da 882. Doğru cevabımız B seçeneği olarak bulunacak arkadaşlar. Son sorumuz. Yukarıdaki sayı örüntüsü her bir adımda şeklin uçlarına yeni kareler eklenerek oluşturulmaktadır. Buna göre hangi adımda toplam 13 kare vardır? Birinci adımda bir kare var. İkinci adımda toplamına baktığımda 1, 2, 3, 4, 5 karemiz var. Üçüncü adımımızda 2, 4, 6, 8, bir de ortada var 9. Yani kaçar kaçar gitmiş? Dörder dörder. Dördüncü adımda bir 4 ekledim, 13 oldu. Zaten bana 13 tane olmasını istiyor. Cevabımız A seçeneği. Evet arkadaşlar, çözümlerimiz bu şekilde. Ben yine online testler size yükleyeceğim. Çözümlerini bu şekilde yapmaya çalışacağım. İnşallah verim almışsınızdır.